Herkese selamlar. Ben Murat Oktay, MerlinMurat namı diğer. Daha önceden videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Ee, bugün elime yeni bir paket daha ulaştı. Ee, içinde ne olduğunu bilmiyorum. Ee, aşağı yukarı aldığım bir dört beş tane farklı e, ürün vardı. Bu onlardan bir tanesi. Tahminim var ama emin olamıyorum. Birlikte açacağız, göreceğiz neler almışım, ne e, hikayesi varmış bir öğrenelim bakalım. <laughs> Şöyle hızlıca şuradan bir keselim. Evet, burası açıldı. Şuradan bir çizik atalım. Evet, bir de buradan. Evet. Açtık. Hazır mıyız? Evet, ilk açıyorum ama burada bir şey gözükmüyor şu an. Çok heyecanlıyım. <laughs> Aa, bu, aa, bu başka. Beklediğim ürün değilmiş. Şöyle koyuyorum şimdi. Tada! Bir sürü figür. Ufak figür. Eaglemoss'un. Ama ne figürü olduğunu şimdi söyleyeceğim hepsini tek tek. Şöyle önce bir kutudan çıkartayım. Önümü boşaltayım. Evet, açtım kutuyu ve e, karşımda toplam on beş tane mini figürün var diyeyim. Figür demeyeyim. E, ne figürü olduğunu sorar, sorarsanız Eaglemoss'un e, Lord of the Rings serisinin e, figürleri var. E, şimdi tabii her zaman olduğu gibi önce bir gözlüğümüzü takalım. Neler varmış birlikte görelim. Bunu e, şeyden aldım. eBay'de bir açık arttırmadan aldım. E, çok şans ya, hani gerçekten e, açık arttırmalara girmeyi seviyorum. Açık arttırmalarda kimi zaman gerçekten hani e, çok e, uygun fiyata çok e, iyi ürünler bulabilme şansına sahipsiniz. E, orada tabii birçok bileşen var. Mesela benzer bir lot daha önceden e, satıldıysa e, fiyat e, yeni alıcı için, e, başka alıcı için e, daha düşük uygun fiyata gelebiliyor. Onun dışında farklı ürünler de bulabilme şansına sahip oluyorsunuz. Hani nasıl, ne arayacağınızı bildikten sonra. E, çok emin değilim ama hatırladığım kadarıyla ben e, bunlara e, aşağı yukarı <laughs> on, on beş tane figüre bin lira gibi bir rakam verdim yanılmıyorsam. Evet, bakalım şimdi bunlar içerisinde neler varmış. Tabii bu daha önceden kullanılmış e, belli yani. E, New Line Cinema'nın e, Lord of the Rings seti yazıyor ama ne olduğu burada kutunun altında hangi model olduğu yazmıyor. Ha, figürün altında yazıyor imiş. Şöyle çıkartayım önce bir tanesini içinden.
Şöyle bir kutusu var. Plastiği. Evet, bu bir ork savaşçısı. Altına ne yazmış? Ee, Minas Morgul Orku diye yazmış. iki bin yedi yapımıymış. Şöyle yakından bir göstereyim size. Gerçekten detayları falan çok güzel ve metal. Celebron diye okunuyor. Yanılmıyor isem bir elf e, şeyi lideri. Şöyle görüyorsunuz. Hemen tekrar kutusuna yerleştiriyorum. Karışıklık olmaması adına burada saklayacağım. Sırada ne varmış? Sırada King of Men. Ne ise artık. Lord of the Rings izleyeli oldukça uzun süre olduğu için hani hatırlamadığım karakterler olabilir mi bilmiyorum. Ama göreceğiz bakalım neler varmış. Ben hızlı bir şekilde geçeceğim. Hatta şunu şöyle ayırayım. Neler var şuradan bir görelim. Yine bir ork savaşçısı. Aa, bir hobbit var burada. Aa, Pippin ve e, Dwarf Warrior, Warrior diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Boromir diyeceğim. Yok, Urukay'mış ya. Hiç, hiç göz yok bende de. Yemin ediyorum hiç göz yok. Urukay. <laughs> Şöyle yakından göstermeye çalışacağım size. Umarım kamerada seçebiliyorsunuzdur. Dede gibi olduk böyle gözlüğün <laughs> üstünden bakıyorum. <laughs> Evet, yine bir e, ork savaşçısı. Bu kimmiş? Süslü püslü bir abiye benziyor sanki. Bu ha asil durmuş. Çıkartalım hemen içinden. Şöyle yakından inşallah netliği kaybetmemiştir. Bayağı da ağır figürler ha. Metal olunca. Evet, geriye yedi tane mi kaldı? İyi, çok şey kalmadı. Bunu şöyle koyuyorum hemen. Tabii ters koydum kutusunun içine. Neyse sonra düzeltirim. Yine bir ork savaşçısı. Oo, oo bak bu güzel.
Bu diğerlerinden biraz daha da ağır. Sanıyorum biraz daha büyükçe bir figür. Evet. Ee, sahneyi hatırlarsınız diye umuyorum. Twilight Right'ın şöyle büyükçe hemen içine yerleştirelim. Ha, bu içinde şey olarak. Peki şöyle göstereyim size. Karakteri tanıdınız mı? <laughs> Faramir. Bu şey mi? Uruk-hai savaşçısı elinde şeyi taşıyan mı? Ee, meşaleyi taşıyan. Lutz diye geçmiş. Sanıyorum o. Ama onun yanılmıyorsam zırhı falan da vardı. Bilemedim şimdi. Şöyle koymaya devam edelim. Evet. Bir karakterimiz daha geliyor. Bunu da yakından tanıyacaksınız. Bu da Ömer. Ömer yani bizim Ömer bildiğiniz. <laughs> Toplamayı bıraktım bir kenara. Yine bir e, yanılmıyorsam ork. Ha, zorlamayayım. Zor çıkacak çünkü bu. Evet, bir ork savaşçısı gibi görünüyor. Şöyle göstereceğim. Ve son olarak da bu kaldı elimizde. Aa, bu hiç kutusundan çıkmamış. Ee, ama önemli bir, şöyle bir bakayım. Ha yok, kutusu çıkmış ya. Ben becerememişim. Yok ya, tanımıyorum bunu da. Sakallı bir amca. Hama adı altında. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Evet, gördüğünüz üzere e, bunu da e, yakın tarihte e, eBay üzerinden almıştım. E, hafta sonunda zaten e, çektiğim videoyu izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Hafta sonu e, Carbot denilen e, pazardan aldığım e, şeyi, neydi o? Özellikle Pokemon kartlarını ve e, Legoları görmüşsünüzdür diye umuyorum. Fakat bunu ben kutulayamıyorum tabii. <laughs> Diğer taraftan. Neyse. Heh, harika. Halloldu. Diğer paketler geldikçe de videoyu çekmeye devam edeceğim. Ee, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Ee, en kısa zamanda tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.